Temmuz'un ortalarındayız. Sıcak bugün. Kumkapı'ya geldik. Tarihi bir semt. Evet böyle. Şimdi 200. abonem Metin Balıkçı'daki kardeşime geldim. Ona kitabımı hediye edeceğim. Evet burada. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
Eksik olmayın, işleriniz rast gitsin. Ustam seni kısa bir tanıyabilir miyiz?
Hamdolsun, Allah razı olsun.
İsminiz, neler yaparsınız?
Benim adım Metin Ayça. 1974 doğumluyum. İstanbul Sultanahmet doğumluyuz. Bu sektörde 90'dan beri bu sektörün içindeyiz. Üretimimiz var. Kendi markalarımız. Balıkçılık üzerine elimizden geldiği kadarıyla hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki Metin Ustam şöyle şuradan başlayalım.
Buyurun.
Bunlar ne efendim bunlar?
Misina.
Misina boy boyu değil mi efendim?
Evet. Evet. Kalite kalite, model model, çeşit çeşit.
Yapacağı şeye göre değil mi? Tutağa balığa göre.
Tabii ki makine için el oltasında hepsi farklı. Bunlar hazır takım dediğimiz çinekop, uskumru, kolyoz, palamut.
He bunlar değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Bunlar biraz daha tekneye hitap eden takımlarımız.
Evet arkadaşlar burada çok çeşit var. Eğer malzeme gerek lazımsa Kumkapı'da restoranların oradaki Metin Balıkçılığa gelip hem esnaf hem uygun. Bunlar ne hocam? Bunlar da mı istavrit?
Onlar da kıyıdan kamışlarla kullanılabilir.
He kamış.
Kamışla için. Mesela bizim
Şu üsttekiler ne ustam benim?
onlar tekneye hitap eden çinekop, uskumru, kolyoz, palamut, lüfer, köstek.
Evet.
Bunlar tekneye hitap eder.
Evet.
Mesela bize bir dükkanımızda, şubemizde İstoç'ta var.
İstoç'ta. Evet bu kamış takımları değil mi efendim?
Evet efendim.
Çok.
Spin, ZRF mesela yeni başlayan için amatöre de hitap eder.
Evet.
Profesyonel hitap edecek ürünlerimiz var.
En uygun hangisi fiyat olarak? Şunlar mı?
En uygunu evet bunlar karbon dediğimiz kamışlar.
Evet.
Makinesiyle beraber 400-450 lira gibi rakamlara tekabül eder.
Şunlar ne kadar? Karbon. Bunlar da.
Onlar bunlar fiber dediğimiz, bunlar karbon dediğimiz.
Evet karbon evet.
Karbon dediğimiz kamışlarda spin olayında elimize göstereyim. İki parçalı ürünlerimiz mesela şöyle iki parça çıkabiliyor.
Evet efendim.
Bunlar karbon dediğimiz kamışlar. Takım olarak 1500-2000 kullanabilecek bir şey olduğunu.
Şey dahil mi?
Makineyle efendim.
Makineyle beraber.
Makine dahil.
Ama kolay kolay kırılmaz değil mi eğilip?
Şöyle bir şey diyeyim. Kırılmayacak hiçbir şey yoktur. Her şey kırılır. Yalnız yeter ki kilo taşıma olayı tabii ki efendim.
Kilosuna göre yapacağın iş evet.
Mesela tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İşine göre malzeme kullan diyorsun değil mi Metin Usta? Burada da gene ha motorlar dediğiniz bunlar değil mi efendim?
Evet, makineliklerimiz. Bunlar normal, uygun.
Makine.
Çok
Bunlar şey gücüne ve şey derinliğe göre değil mi bu?
bilye sayısı ve tabii ki içindeki dişlinin metalyelin
Kalitesi.
kalitesi. Pik var, plastik olanı var, titanyum olanı var, sarı olanı var.
Evet. Metin Ustam burada bir şeyler var çok güzel rengarenk ya.
Bunlar biraz da bunlar rapala dediğimiz çinekop, lüfer, levrek,
Bunlar ne?
Gemi, tekneden bunlar.
Palamut, tekne ve kıyı. Her ikisi de olabilir.
Kıyı.
Mesela bu alt sıra dediğimiz şu bölüm, şu bölüm Ege, Akdeniz, melek gözü dediğimiz Ege'de, Trança'ya, Sinarite, Akya'ya, Laos'a kullanılabilen jig kamış dediğimiz.
Bunlar ne Metin Usta'dan?
Bunlar da rapala dediğimiz olay.
Rapala.
Levrek için, palamut için, lüfer için, kıyıdan spinle.
Gerçekten bir balıkçı dünyası tabii bu işleri bilmek, bilgilenmek lazım levrek için.
Bunlar da levrek için dediğimiz, hitap ettiğimiz. Mesela bunun arkasına hemen sudak, levrek,
Evet. Yazıyor. Bunlar çoğu sizin imalat değil mi?
somon yok.
Kendi değil.
Bizde sadece hazır takım üzerinden.
Ha, hazır kamışlar yapıyorsunuz.
Evet, bunlar dışarıdan geliyor zaten.
Evet. Burada çok çeşit var. Golden Çapari ne demek efendim?
Bu da bizim ikinci bir markamız.
Ha, marka.
Evet. Bizde şu an 4 tane markamız var ama biz ancak ikisini çıkarabiliyoruz.
Evet böyle. Bu renkler bir şeyi temsil ediyor mu? Kırmızı, yeşil, mavi.
Tabii ki, tabii ki.
Ne efendim, bir izah eder misin?
Balığın önündeki yemle alakalı efendim.
Yani şimdi istavrit tutacaksam kırmızı alacağım, lüfer tutacaksam pembe mi yoksa?
Şimdi gece yok. Şöyle bir şey diyeyim.
Ha.
Renk olayı nedir? Öndeki tohumla alakalı. Balığın önündeki istavritin veyahut da çinekopun, ıvır zıvırın hepsinin önündeki yemle alakalı.
Hmm.
Çinekop her zaman mesela biz insan olarak da doğada aynı şey. Her gün aynı şeyi yemiyoruz. Farklı şeyler oluyor, seçebiliyoruz. Doğadaki denizdeki varlık da aynı. Önündeki yem olayı ne rengi anlıyorsa o rengi. Zıt renk atarsak o takım çalışmıyor. Ancak çok balık olacak da karaya çıkacak da yani şöyle bir şey var işte eski atalarımızın dediği gibi su akarken doldurursunuz ama akmadığı zaman takımı seçebiliyor.
Aa. Sürü geçecek de. Aa.
Bu mesela bir eski hoş geldiniz.
Aa, anladım. Anladım.
Eski bizim ustalarımızın bildiğimiz kadarıyla buranın eski balıkçılık yapan insanlar
Eski reisler diyelim.
eski reislerimiz anavaşe ve katabaşe dediğimiz olaylar vardır. Eski Rumca'da balığın göçü anavaşe deriz. Ege'den başlar, Marmara'ya gelir. Yukarı Karadeniz'e çıkar, yumurtaya döker. Dönüşte katabaşe denilmiştir. Dönüş katabaşe tekrar Marmara'ya gelir. Ege'ye gider yumurtaya.
O sezonlar nedir biliyor musunuz?
Marmara
Sezonlar hangi sezonda oluyor bunlar? Bir dönemi var değil mi?
tabii ki, tabii ki. Şubat'ta başlar. Levrek, lüfer, kofana, çinekop. Bu balıklar dönüşte başlar. Ege'den girer. Çanakkale, Marmara, Karadeniz. Yukarı çıkar, beslenir. Tekrar dönüş yapar. O da zaman Eylül demeyeyim, Ağustos 20'den sonra balığın dönüşü başlar. Göçü başlar. Ta ki Kasım'ın sonuna kadar, Aralık'a kadar.
Harikasın Metin Usta.
Kestane karısı dediğimiz olay da var. Kestane karısından sonra balık, oradaki balık tamamen aşağı iner.
Harikasın. Metin Usta, buradakiler ne efendim?
30, onlar da aynı.
Buradakiler.
Bunlar sadece köstek dal olarak dediğimiz alıp kendi dizebilen, biraz daha bilgisi olan, profesyonel olarak kullanılabilen Takımlar. Mesela bizim deminki gösterdiğim takımlar onlu hazır takımdır.
Siz yapıyorsunuz değil mi?
Hepsini bizim kendi malımız, kendi atölyemiz.
Evet.
Bunlar köstek olarak bunu dal dediğimiz yani tek tektir. Bunu alıp kendi bedene dizebiliyor.
Evet Metin Ustam. Bu motorların en kalitelisi kaç para efendim? Bu şey bu.
8, 10 bin, 12 bin, 15 bin.
Ha, 15 bine kadar çıkıyor.
Sadece makine olarak.
Özelliği ne o Metin Ustam makinenin o kadar
MŞ'yi farklı, içinin mekanizması farklı. Yani tabii ki, tabii ki 15 değil, 60-70 bin lira makineler var.
15 bin liraya bir makine ha?
Çıkık dediğimiz, Ege takımları dediğimiz.
Ha.
Bunlar Kore ürünler.
Bunlar bunların fiyatı ne mesela efendim eliniz şu?
Mesela bu Japon ürün. 1200 lira, 1300 lira, 700 lira, 1000 lira, 450 lira.
Evet. Şeyine göre yapacağınız şeyine.
Menşeine göre, ürününe göre mesela şu makineler dediğimiz ufak makinelerdir ama Daiwa'nın çeşitleridir.
Evet.
1200, 1500, 2000.
Evet. Şu ne efendim? Şuradaki.
Bu dediğimiz tekneye, pardon, ben hitap etmek için.
Ha, tekne için. Buyur usta. Tabii buyur usta.
Bunlar bizim dediğimiz yarı profesyonel, tam profesyonel kullanabileceği bir lüfer takımı.
Evet Metin Usta.
Uzun olta tabir ettiğimiz canlı yemdir.
Lüfere çıkacak ustalar bunu kullanıyor.
Evet. Mesela bu rapalayla yeni balıkçılık yapacak arkadaşlar rapala tercih ediyor. Biraz daha bilgisi olan insanlarımız, yani ustalarımız, bilgisi olan, tecrübesi olan insanlarımız da kaşıktan hitap ediyor.
Usta olanlar.
Ya da canlıya hitap ediyor.
Bu balıkçılık sanat gibi bir şey. Böyle çok dışarıdan gözüküyor ama çok bilgi gerekiyormuş. Çok
Tabii ki yani eski atalarımız boşuna dememiş. 40 fırın ekmek yemek gerekiyor bu iş için.
gerçekten yani anlattıklarınız daha bence onda biridir tabii şey yaptınız.
Yani binde bir desek daha mantıklı.
Evet, daha iyi. Burada çantalar var.
Evet, takım çantaları dediğimiz olay.
Ha, buraya şeyler koyuyorlar.
Böyle iki gözlü malzeme koymak için kova dediğimiz olay.
İğne, iki göz. Bu alttakiler ne efendim? Metin
Yani balıkları eskiden yakaladık koyuyoruz.
yakaladığında.
Bu da süzgeci. Eskiden komşumuza diyorduk ki balık tutarken yanındaki arkadaşlarımıza diyorduk ki arkadaşım kovayı alabilir miyim 5 dakika? Şimdi artık ona gerek kalmıyor. Hemen bunu,
Ya da şeyi kesiyorduk götürüyorduk. Kova, yoğurt kovasını falan.
evet. Şimdi ne yapıyoruz? Artık bunun içinde yeni sistemlerde yaşıyor. Süzgeç dediğimiz olay. Kapağı var. Açıyoruz. Balığın suyunu değiştireceğiz. Çıkarıyoruz. Süzülüyor. Döküyoruz. Yeniden su alabiliyoruz.
Lan, teknoloji bu işte hocam ya.
Evet.
Hocam şu ne? Şurada.
Bu ya ip. Eskiden biz bunlarla çizmeli.
İp. Neye yarar bu ip?
Eskiden yaptığımız bu floşu, bu organize dediğimiz bir iptir.
Ha.
Yani bu tel teldir.
Evet usta.
Bu normal çizme dediğim ip. Eskiden 90'lı yıllarda kullandığımız, çaparı yaptığımız bir iptir.
Evet. Metin Usta'dım burada bir şeyler var. Bunlar ne bunlar? Şunlar merak ettim ya.
Bunlar dediğimiz küspe diyoruz. Göl için, sazan için yemleme dediğimiz olaydır.
Nedir bu? Bu tatlı su o için mi?
Evet.
He, anladım. Bunları tatlı suda balık tutarken yemliyor.
Sadece balık, sadece koku, balığı çağırmak kokusu dediğimiz olaydır.
Ha, bu ne efendim? Merak.
O yemleme roket dediğimiz bu sadece.
Allah Allah.
Göllerde
Allah Allah. Zımzımlı roketi ilk defa duydum. Evet, ben de bilgileniyorum. Eski bir amatör balıkçıyım ama gerçekten bugün hiç duymadıklarım şeyler.
şöyle anlatayım ben.
Muazzam Metin Ustam ya.
Bunun içine yem koyuyoruz. Dolduruyoruz. Kapatıyoruz. Yemi doldurduk.
Tamam.
Toz yemi. Kapattık. Atış yapıyoruz. Düştüğü zaman, düştüğü yerde olduğu yeri yemlemek için geçerli.
Ne güzel.
Sadece balığı çağırmak, balığı kandırmak için geçerli olan bir ürün.
Evet. Şunlar ne ürünler hocam?
Bunlar bobli dediğimiz, estağfurullah, bobli dediğimiz sazan için.
Çok pardon Metin Usta, çok pardon. Ha, sazan için tamam.
Evet. Burası zaten dediğim gibi daha çok tatlı su.
Tatlı su ürünleri için. Evet, evet.
Mesela kaşıklarımız dediğimiz bunlar çinekop, lüfer, palamut, göl,
Ha, kaşık. Evet, bu işin olmazsa olmazı kurşunlar var değil mi?
kurşun. Evet, onlar farklı gram gram
Gram gram. Bunu da bir anlatır mısın? Kurşunların gram nerede ne kullanırlar Metin Usta?
sulara göre. Onlar daha çok göl ve teknelerde kullanılan kurşun. Ama dediğim gibi burada her boyumuz, her modelimiz
Ha. Bir de derinliğe göre evet kurşun çeşitleri akıntıya göre.
akıntıya
Şu kaç gram mesela?
göre 350 gram. Ama onları tekneciler kullanıyor.
Bu derinliğe göre mi bağlıyorlar? Nasıl oluyor?
Yok. Şimdi balığına göre değişiyor. Derinliğine göre değişebiliyor.
Evet.
350 gram kurşun dediğimiz teknelerde, lüferde, palamutta, çinekopta kullanılabilen bir kurşundur. 300'den 600, 800 gram, 1 kilo akıntıya göre değişebiliyor.
Mesela yanlış yerde yanlış kurşun bağlasak ne olur?
Takılır ve takım komple gider.
Takılır, he, takılır. Komple gider. Anladım. Burada gerçekten onlarca çeşit var. Kurşun çeşitleri. Bunlar bildiğimiz normal kurşun değil mi?
Evet, normal saf kurşun diyelim ya da içine pitle karışık.
Bildiğimiz böyle misina buradan bağlıyorlar.
Evet.
Evet. Yerine göre demek ki şey kullanacağız. Yanlış gramajına göre.
Gramajına göre, modeline göre ya da kullanacağınız göl, deniz, akarsu, nehir,
Evet. Evet. Ustam siz buyurun.
Sıkıntı yok abi.
Siz amatör balıkçısınız.
Biz amatörüz abi.
Sizi tanıyabilir miyiz 2 saniye mümkünse?
Ben İlhan. İlhan.
İlhan kardeşim, balıkçılık nasıl bir duygu? Bir iki kelime edebilir misin?
Güzel bir duygu abi ya.
Kaç yıldır böyle balık yapıyoruz?
Zevkli bir şey. Var bir 10 senedir yapıyoruz. 5-10 senedir yapıyoruz.
Nerelere gidiyoruz ustam?
Bu taraftayız abi.
kum kapı, yeni
Bu tarafta.
Kum kapı.
kapı.
Kum kapı.
Kumkapı ya, yani tam merkezi Kumkapı balıkçılığın şeyi.
Aynen. Aynen. Güzel yani balık tutmak güzel. Buradan bunu alıyoruz usta.
Metin Ustam'ı esnaflığının ne dersiniz Metin Ustam'a? Nasıl bir esnaf?
Ustanın esnaflığı güzel ya. Beğenerek alıyoruz buradan. Severek alıyoruz. Her zaman buradan alıyoruz.
Metin Ustam'ı şimdi yeni tanıdım bir yarım saat. Sanki 30 yıllık bir dost arkadaş gibi. Metin Usta ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olasınız, sizler sağ olasınız.
Şimdi bu arkadaşımız niçin geldi size? Ne istiyor?
Bizden olta almaya geldi.
Olta almaya geldim.
Olta almaya geldi.
Evet.
2 senede bir olta alıyoruz.
Balta açık olsun oltalı. Bol güzel ne derler ustam bu terim?
İnşallah.
Evet.
Bol balıklar mı derler?
Yok şey diyoruz abi.
Rastgele mi?
Bol belki de balıkçılık demek gerekiyor. Rastgele demek gerekiyor.
Rastgele tamam.
Rastgele, rastgele.
Gerçekten arkadaşlar sizler de balıkçılık konusunda umarım aydınlandınız. Ben çok aydınlandım. Çok bilgi aldım. Metin Ustam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim, sağ olasınız.
Vakit ayırdın.
Her zaman için efendim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Her zaman için.
Eksik olma. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Sağ olun.